Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle oldukça hafif ve aynı zamanda da çok pratik ve lezzetli olan patlıcan tava tarifiyle geldim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerimi de kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Uygun bir fırın kabına önceden haşladığımız altı yüz gram kuşbaşı etimizi, bir adet doğranmış soğan, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı karabiberi, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı haşladığımız etin suyundan ilave edip elimizle güzelce ovalayalım. Ardından iri küpler halinde doğradığımız dört adet patlıcan, iki adet yeşil biber, dört adet domates, yarım çay bardağı sıvı yağı ilave edip güzelce karıştıralım. Kuyruk yağından serpelim. Üzerini ıslatılmış pişirme kağıdıyla kaplayalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında bir saat pişirelim. Patlıcan tavamız pişti. Bakar mısınız? Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.